Bir varmış, bir yokmuş. Bir yerlerde Çiko adında küçük bir kız yaşarmış. Ve her şey bir gün bir rüyayla başlamış. Rüyaların derinlerinde en sevdiği rengarenk şekerleri yerken yüzünde kocaman bir gülümseme belirmiş. Aha o da ne? Birden tüm renkler birbirinin içine girip baloncuklar oluşturuyor, üzerine geliyormuş. Birden uyanınca Çiko rüyanın etkisiyle sinirleri bozulmuş. Neler olmuştu öyle? Niye başına böyle şeyler geliyor anlamıyordu. Korkunç şeylerden nefret ederdi. İçeri girip üzerini değiştirse iyi olacaktı. Gece kesin annesinden gizli gizli aşırdığı abur cuburlar yüzünden hazımsızlık çekmiş. E ondan görmüştü böyle şeyler. Ama cips ve kolaya bayılırdı ve bu onun en zayıf noktasıydı. Vaa, ne geceydi ama diyerek yatağına yaklaştı ve yatağına oturdu. Ha, gelemedim kendime ya. Öf, ne yapacaktım ki ben bugün? Aha, tabii ya. Resim çizmiştim. Nasıl unuttum ya? Kalemlerimle boyalarım da masamın üstünde. Hızla içeri geçer Çiko ve koştur koştur masasının başına gelmeye başlar. Ah, aman tanrım, neler oluyor? Renklerim nerede? Diye çığlık atar Çiko. Çünkü her şey yavaşça solmaya başlıyordur ve bütün renkler kayboluyordur.
Oh my God!